Hiçbir değişiklik yok.
Durumu kötüye gitmiyor mu?
Hayır, hiçbir değişiklik yok.
Ama bu porfiriyle uyumlu değil mi? Yani bir sonraki atağa kadar durumu stabil.
Evet.
Metin, bu testi yapmalarına izin vermen lazım.
İstemiyorum. Onlar ortak bir karar verinceye kadar istemiyorum.
Ateşi tanımıyorsun.
Belki senin kadar tanımıyorum. Ha, son tanıştığımızda beni bayıltmıştı zaten. Yanlış hatırlamıyorsam.
İyi insan lafının üstüne.
Ee, nedir o?
Kokteyl saati. Geçen gün içemedik ya beraber, içimde kaldı.
Ya bu adamı uzak tutun benden ne olur.
Metin, eğer Ateş bunun doğru olduğunu düşünüyorsa izin ver ne olur.
Onun yargılarını benimkilerden daha üstün mü tutuyorsun?
Tıbbi yargılarını evet.
Ve bu uğurda hayatımı riske atmaya hazırsın öyle mi?
Evet, hazırım.
Ama ben değilim.
E haklı adam. Haklı. Ama aynı zamanda felçli. Vakit geldi. Evet. Doktor Mehmet Ali Çağlar, Doktor Mehmet Ali Çağlar. Poliklinik bankosundan bekleniyorsunuz. Çekil bakalım, senin meselen değil.
Hastanın onayını almanız gerek.
Ama hocam hastanın kafası hiç yerinde değil.
O zaman mahkeme kararı almanız gerekir hocam.
İyi tamam. Tamam. Peki. Gidin mahkeme kararı getirin. Ben burada bekliyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Söz. Tamam. Vallahi billahi. Vay be. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için ha. Üç silahşörler. Ya niye daha önce aklımıza ya? Vallahi tüylerim diken diken oldu. <laughs>
Hocam şırıngayı bana verin.
Lütfen. Eğer doğru söylüyorsa bu onun son şansı olabilir.
Ne yapsak? Bölüşelim mi? Ben tek başıma halledemem. Dolapdereyi sen al, küçük kızı ben hallederim. Nişantaşı zaten ortalık karışınca kuyruğunu kıstırıp kaçar. Vallahi yapamam tek başıma. Hadi. Aman be. Size de hiçbir şey yapılmıyor oyun bozanlar. Tamam. İyi. Ne haliniz varsa görün. Adamda şevk bırakmıyorsunuz. Şevk. Allah'ım ya.
Allah'ın cezası!
Ne yaptığımı gördünüz mü?
Atak ne zaman geçirecek?
Porfiri olsaydı çoktan olurdu atak.
Herkesin bünyesi farklıdır.
Bu hiç iyi olmadı hocam. Taşikardi, pıhtı, inme.
Ne oluyor?
İki miligram midazolam çabuk.
Ha, örneği kirleteceksiniz.
Hocam.
Emre, sondadan idrar örneği al.
Bu porfiri atağı değil, inme geçiriyor.
Midazolam vermemiz gerek hocam.
Olmaz, inme değil. Vazospazm bu. Görmüyor musunuz silme delta dalgalarını?
Sonunda çıktı. İdrar örneği alamıyoruz.
Nabız kırklarda bradikardi kaybediyoruz.
Ne olursunuz bir şey verin ona.
Ağrı kesici veremeyiz.
Hata yaptınız hocam, hata yaptınız.
Evet, direkt mesaneden. Bundan daha tazesi bulunmaz. Evet. Midazolam verin. Bayağı yorduk kendisini. Biraz dinlensin.
Hala sarı.
Çek bakalım. Işık miktarını arttırmak etkili olacak mı hocam?
Biyokimya. Unuttunuz mu biyokimya dersinizi? Daha fazla ışık, daha fazla oksidasyon. Evet. Hastaya yüz elli miligram glukoz, yetmiş beş miligram hematin başlayın. Bastonum ver.
Bugün bir kez daha anladım, biz gerçek bir deliyle çalışıyoruz.
Dahi de istersen. Yerin kulağı var.
Vakanın başından beri aldığı her karara karşıydım. Hala da karşıyım. Ama adamın hayatını kurtardı.
E ne oldu? Eski karısı var diye adamı tarafsız olmamakla suçluyordun.
Değil zaten. Ama anlamıyor musunuz? Tam da bu yüzden yaptı o kadar çılgınlığı. Ve tam da bu yüzden adamın hayatını kurtardı.
Metin. Aşkım. Metin sen elini oynatıyorsun.
Evet. Biliyor musun? Bir daha asla elini tutamayacağımı zannetmiştim.
Ben senin benim elimi hiç bırakmayacağını biliyordum. Çok mutluyum.
Ama hala eski kocanın bir manyak olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Yani galiba biraz. Ah çok mutluyum.
Durumu nasıl?
İyi, zımba gibi. Eskisinden daha iyi.
Kimseyi sevemeyecek kadar yaralı olduğunuzu düşünüyordum. Yanılmışım. Siz beni sevemiyormuşsunuz. Sorun değil. Sizin adınıza sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.